Tesis yönetimi sektöründe faaliyetlerimizi Bilkent Holding çatısı altında 10 yılı aşkın bir süredir en büyük milli lider şirket olarak gururla yürütüyoruz. Türkiye'nin 81 ilinde ve Kıbrıs'ta kurumsal şirketlerin temizlik, teknik bakım ve onarım, çağrı merkezi dahil olmak üzere her türlü idari ihtiyacını 20 ayrı profesyonel iş koluyla karşılıyoruz. Şehir hastanelerinden bankalara, çoklu yapı sitelerinden fabrikalara kadar her sektörde ihtiyaç duyulan entegre tesis destek hizmetlerini grup şirketlerimizle kurumsal bir çatı altında büyük bir verimlilik ve yüksek kalite bilinciyle sağlıyoruz. Bilkent Holding ortak değerleri çerçevesinde müşterilerimizin itibarını kendi itibarımız gibi benimsiyor, çalışanlarımızın haklarını önemsiyor, tüm iş standartlarına ve çalışma mevzuatına azami uyum gösteriyoruz. Müşterilerimizin hassasiyeti ve hedefleri doğrultusunda verdiğimiz hizmetleri takip ediyor ve raporluyoruz. Çağdaş bir hizmet takibi imkanıyla hizmet performansındaki belirsizlikleri ortadan kaldırıyor, işverenlerimizin hayatını kolaylaştırıyoruz. Tepe Servis ve Yönetim olarak çağdaş teknolojik çözümlerimizle tesislerinizde fark yaratıyoruz.